Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bu videoda sizlere tavan yapacak, Allah nasip ederse tavan serisi başlatacak, son bir yıldır fiyatı çok ucuz olan, çok düşük olan bir tane hisse senedi söylüyorum. Tamam. Yalancı sensin lan Mahmut. Adam gibi konuş, canımı sıkma benim. Kaybol. Salak herif ya. Gelmiş bana yalancı diyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Aleykümselam. Evet arkadaşlar. San F M ve Turex'ler güzel yükseldi. Satmak isteyenler satabilirler. Şu andaki sıradaki hissemiz, aleykümselam. Sıradaki hissemiz H K T M Hareket Kontrol Şirketi arkadaşlar. H K T M şu anda bedava. Aleykümselam Mecit Bey. H K T M alacağınız hisse senedi H K T M arkadaşlar. En az dört beş tavan bekliyorum. Bu hissede son bir yıldan daha fazla daha düşük arkadaşlar. Karı, marı, bilançosu vesairesi çok güzel, çok müthiş, güzel yani. Bugün inceledim. Şimdi seanslar kapanmadan alabilirsiniz diye size haber vereyim dedim. Biliyorsunuz arkadaşlar, efendime söyleyeyim, e, Sanfem'e verdim, tavan yaptı. Söyledim dün biliyorsunuz. Turex'i söyledim, tavan yaptı. Kuyaş devam Sedat Bey, Kuyaş devam. Alacağınız hisse senedi arkadaşlar H K T M Hareket Şirketi. Tamam. beş yüz bin liraya kadar alabilirsiniz. Korkmanıza gerek yok. Dibin dibinde zaten. Bereketli kazançlar olsun. Bugün inşallah bu hissede tavan bekliyorum. Bakalım Cenab-ı Allah ne nasip edecek. Her şeyi teknik olarak söylüyorum arkadaşlar sizlere. Bu arada sütümü de içeyim. Süt vardı arkadaşlar. Allah nasip ederse devam avhoy. Kuzey boruğu satın çıkın. Çilekli muz. Evet arkadaşlar, alacağınız hisse senedini söyledim. beş yüz bin liraya kadar, altı yüz bin liraya kadar alabilirsiniz arkadaşlar. En az dört beş tavan bekliyorum. H K T M. Bu videonun başlık kısmında da var arkadaşlar. Aşağıda açıklama kısmına da yazmışım. Biliyorsunuz Turex verdim. Tavan yaptı. İki tavan yaptı. Sanfeme'yi dün verdim. Söyledim size zaten. Bugün o da tavan.
Allah'ın izniyle. Kuyaş devam kardeşlerim. Kuyaş devam. Avhol devam. Eyvallah. Şimdi Cenab-ı Allah nasip ederse önümüzdeki hissemiz inşallah bereketli kazançlar verecek hissemiz H K T M arkadaşlar. Hareket kontrol şirketi bu. Fiyatı on liranın üzerinde, on ile on bir arasında falan. Fiyatı ucuz, uygun, çok bedava bir hisse arkadaşlar. Son bir buçuk yıldır o fiyatlarda aşağı düşmüş. Artık hissenin yönü yukarı bakın. Çok sert hareketler bekliyorum ben bu hissede. on beş yirmiye kadar sert hareketler bekliyorum. Tabii Cenab-ı Allah nasip ederse. Merhaba Nehir Hanım. Hava biraz serin. Bu arada çalışıyorum arkadaşlar ben. Bir Alman şirketinde bir işe başladım. Alman şirketinde işe başladım. Çalışıyorum. Bu Almanlarla uğraşmak ne kadar zor ya. Kontrol kontrol vesaire yapıyorum. Aşağıda bir tane Alman usta var. Adamla cebelleşiyorsun. Yok şu yoktur budur, yok şudur, yok budur. Dedim lan bırak bu işleri ya. Adam bana kafa tutacak neredeyse. Bilmiyor Polat Alemdar olduğumu. Aleykümselam oyun kolik. Yani bu <laughs> sabahtan beri yeminle adamla uğraşıyorum. Bir tane kablo takmış bir yere. Kablo, makinenin kablosu kopuk, bozuk. Kontrol ediyorum. Diyorum ki bu kablonun mutlaka değişmesi lazım. Bu kablo yeni sipariş ver. Yok diyor ya, kablo bozuk değildi. Bu Almanlar da inatçılığı da bu kadar ha. Ne ne diyor, böyle yapıyor. O değil diyor. Ya diyor arkadaş şu kabloyu değiştir. Sanki şeyim, sanki ben kablo şirketiyim. Yok onu yap bunu yap. Böyle ne bileyim. Bir de bu Almanlar bir de arkadaşlar çalışırken de lıkır lıkır bira içerler. Adam çalışırken <laughs> bira içiyor ya. Film adamlar bunlar. Aleykümselam Mikser. Aleykümselam Oyun Kolik. Hello. Guten Tag. Almanlar geçiyor. Arkadaşlar burası yaşlılar evinin olduğu bir yer. Burada şimdi Almanlar geçiyor. Burada yaşlılar evinde kalıyorlar. Guten Tag. Bu gerçekten yaşlı galiba. Beni hiç duymadı arkadaşlar. Durun göstereyim. Şu makinaların montajları yapılıyor aşağıda. Yapılacak daha doğrusu. Mühendislik hizmetleri veriyoruz canım kardeşim. Eyvallah Fadime Hanım. elli dört. Sakarya. Sakarya Adana. Evet. Arkadaşlar Adanalı var mı aranızda? Bir Adana söylesin, dürüm söylesin ya. Karnım acıktı ya. Şimdi arkadaşlar alacağınız hisse senedi H K T M. Hareket. Hareket.
Hareket şirketini alacaksınız arkadaşlar. on lira elli beş kuruş mu altmış kuruş mu öyle bir şey. İnşallah bu hissede tavan bekliyorum Cenab-ı Allah nasip ederse. Herkese bereketli kazançlar diliyorum arkadaşlar. Ee, bu hareket hissesinde hesapladım arkadaşlar. Seanstan önce şimdi vereyim dedim ki bir an önce alın, tavanlarınızı yapın. Siz var ya bu hafta parayı götürdünüz vallahi billahi. Şu bayram çocuklarını sevindirin bari ya. Şey yapın. Hediyelik eşyalar meşyalar bir şeyler falan alın onlara. Bayramlık çocuklara elbise falan alın. Ayakkabı alın ya. Bir şeyler alın. Biraz harçlık koyun ceplerine. Master selam kardeşim. Üyelik satın aldım. Yoruma sabitler misin? Hangi üyeliği satın aldınız? Masters karşısı için. Bakmadım, bakarım birazdan. Sa- sabitlerim sonra. Aleykümselam Zafer Bey. Evet arkadaşlar. Yarım saat bir molam var. Öğlen molası. Ondan sonra moladayım şu anda. Yatırım tavsiyesi zaten vermiyorum ya. Ben kimim ki yatırım tavsiyesi vereyim? Aşağıda açıklama kısmında yatırım tavsiyesi değildir diye yazıyor orada. I'm writing under the look, look, look at the under. Look. Please look. Gucken Sie unter bitte. Almanca da söyleyeyim anlayayım bari. Rica ederim Sedat Bey. Nereye gidiyorsun yahu hisseyi almadan? Evet arkadaşlar, ara, alacağınız hisse senedi hareket. Bu videonun ekran kısmına da birazdan ismini yazıp şak diye atıvereceğim arkadaşlar. Sabit diyeceğim yahu, tamam şimdi canlı yayındayım şu anda yapamam birazdan. Evet arkadaşlar, alacağınız hisse senedi hareket teknoloji şirketi arkadaşlar. Bu hareket teknoloji şirketi arkadaşlar. H R K T M diye yazılıyor. H K T M diye yazılıyor arkadaşlar. H K T M. H K T M bu videonun başlık kısmında var. Açıklama kısmında da var ismi arkadaşlar. Bu videonun ekran kısmına da ismini yazacağım arkadaşlar. Lan yürü git master mısın nesin, engelledin. Gerizekalı iyi olmuş da. Ha H K T M Zafer Bey. H K T M değil H K T M, R harfi yok orada. R harfi vek bitte. Yani gönder R harfini çıkar aradan. Ha H K T M. Zafer Bey yazdı arkadaşlar aşağıya. Alacağınız hisse senedi bu. İnşallah bu hisse senedinde Cenab-ı Allah nasip ederse tabii ki. Tavan bekliyorum. Sıkıntı yok. Kafanızı yormayın. Bugün yüzde beş, yüzde altı, yüzde yedi yazsa da yarın tavanları kilitler arkadaşlar. Hisse senedi kısa vadede sert bir şekilde on beş yirmi T L arasını bekliyorum arkadaşlar. En az dört beş tavanı var, onu söyleyeyim, bilginiz olsun. Alanlar şimdiden hayırlı bereketli olsun. Bereketli kazançlar diliyorum arkadaşlar. Ee, başka diyeceğim bir şey var mı? Yok. Bir de videoları beğenirsiniz, tamam. Şimdi arkadaşlar ben biraz dinlenmem lazım. Sütüm mütüm var burada. Armut var. Onu yiyeceğim.
Dinleniyorum. Almanya'da şunu söyleyeyim. Almanya'da öyle gidip restoranda, lokantada hiç kimse yemek yemez. Amirinden memuruna kadar. Kendisi evden getirir. Kahvesini, çayını, mayını falan arkadaşlar. Hep böyledir. Bakın. Mesela Almanya'da bir bankaya gidin. Sizin bir şeyiniz olsun, termininiz yani randevunuz olsun. Gidin oturun oraya. Adam sizi çağırır, müdür müdür. Müdür size çay kahve ikram eder. Türkiye'de bunları göremezsiniz. Çok doğal yani, adamlar her şeyi kendinden getiriyor. Başbakan da olsa evi Yemen'de evden getiriyor. Kahvesini evden getiriyor. Bu Almanya böyle kalkınmış arkadaşlar. Mesela restoranda bir şey yedi ya, yarım kaldı, yiyemedi. Paket yaptırırlar yüzde yüz, yüzde bir milyon. Paket yaptırırlar, eve götürürler. Batmazsın Ramazan kardeş. H K T M. Evet arkadaşlar, alacağınız hisseni de H K T M son kez söylüyorum. Bundan sonra kapatacağım canlı yayını. Lütfen videomu beğenin, paylaşın. H K T M arkadaşlar beş yüz bin liraya kadar alabilirsiniz. Korkmayın arkadaşlar, dibin dibinde. Dolandırıcı sensin Samet. Kaybol. Evet. Allah on beş metre tipe dönüşümü yapmışlar olur mu? Yapmış geçmiş ya. Geçmiş. Geçmiş olaylar bitmiş, tipe dönüştürmüşler. Bitmiş olaylar. Zaten adamlar mallar almışlar. Hamburg'dan kardeşim. Haydi bakalım, Allah'a emanet olun. Alacağınız hisseniz H K T M bu videonun başlık kısmında ve açıklama kısmında var. Ekran resmine de ekleyeceğim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar. Selamünaleyküm. Allah'ın selamıyla selamlıyorum sizi. Efendime söyleyeyim. Herkese selam ediyorum. Seviyoruz, sayıyoruz. Bunu da ne dolandırıcı. Ya bu arkadaşlar millet gelmiş dolandırıyor. Kimi dolandırmış hem gerizekalı bunlar ya. Vallahi billahi millete şu başka bir kadın daha geliyor bak. Yaşlar yurdu burası arkadaşlar, komple arkamdaki binalar. Hello, guten Tag. Spazieren, ne?
Ja.
Immer, ne? Aber heute wieder schön, ne? Bisschen, bisschen, bisschen kalt, aber geht, ne?
Ja. Geht aber. Geht nicht so.
Ya? Geliyor biri de arkadaşlar. Şimdi geçecek, durun. Almanlarla sohbet edin şimdi. Şu Alman geçti gitti, bir tane daha geliyor. Hallo, guten Tag. Heute schön, ne? Bisschen. Aber so wenig, ne? Aber Regen kommt, ne?
Ja.
Ja, guck mal. Aber warm, ne? dreiundzwanzig. Heute. Kapatıyorum.